Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi e, kısa bir video yapacağım. Şimdi Hyundai bayisinin önünden geçiyordum arabayla. Baktım burada değişik bir minibüsü duruyor Hyundai'nin. İlk defa gördüm bunu. E, bunu sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle kısa bir video yapacağım. Araba e, yanılmıyorsam bu Mercedes'in bu V, V serisiyle V serisine rakip olarak üretilmiş olabilir. Çünkü e, koltuklar falan deri, içine baktım. Yani dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Önce dışını bir şey yapayım. Zaten kapılar kapalı gerçi. Burada öğlen saati herkes pauzaya gitmiş. Uzaktan görüntüsü böyle. Ama çok kocaman bir şey. Böyle led farlar var. Farlar bu şekilde. Önünde de şurada led far var. Galiba bunlar led farlar. Led ışıklar. Önünde normal gündüz aydınlatmalar da komple led. İsmi de Staria. Arabanın ismi Staria. Ben ilk defa gördüm bunu. Daha önce daha önce görmüş arkadaşlar varsa bizimle paylaşsınlar bilgilerini. Bu nedir? Neyin nesidir bu araba? Hyundai bayağı bir tutuluyor. Ee, şeyde Avrupa'da küçük arabaları özellikle çok fazla görüyorum yollarda. İnsanlar küçük arabaları alıyorlar bildiğiniz gibi Avrupa'da. İşe falan gitmek için kullanıyorlar böyle. Gündelik işleri yapmak için kullanıyorlar. Uzun yol için de zaten herkesin mutlaka bir konforlu büyük arabası, güçlü bir arabası vardır. Şuna bakalım içine. İçini görebilirseniz tabii. Kocaman bir ekran var. Direksiyon altında vites değiştirme kulakları var. Koltuklar deri. Kapılar da muhtemelen elektriklidir. Çünkü kapının üstünde de düğme var gördüğünüz gibi. Kapıların üstünde düğme var. Kapılar da elektriklidir muhtemelen. Jantlar şu şekilde. Ee, lastik ölçüleri ne? Lastik ölçüleri nerede yazıyor lan bunun? iki yüz otuz beş elli beş on sekiz lastik ölçüleri var. Arka lastik ebatları da aynı mı? Bakalım. iki yüz otuz beş elli beş on sekiz, evet. Arka lastikler de aynıymış. İlginç bir araba. Hyundai'nin bu yeni çıkardığı Santa Fe'yi de beğendim ben. Bayağı bir güzel yapmışlar arabayı. Araba bu şekilde. Umarım ilginizi çeker.
Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Almanya'dan sevgiler, selamlar arkadaşlar.